Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Gelin beraber pankek yapalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim, pankek yapalım. Burada 4 yumurtam var. Çok az bir fiske kadar tuzum var. Burada 3 kaşık şekerim var. Şekerimiz eriyene kadar çırpalım. Ne yapıyor? Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Torunlar seviyor pankeki sevgili arkadaşlar. Bir de sizle paylaşalım dedim. İnşallah iyidirsin. Bizleri soracak olsa elhamdülillah sevgili dostlar. Burada bir su bardağı, klasik su bardağıyla sütüm var. Aynı bardakla bir bardak da su ilave edeceğim sevgili arkadaşlar. Siz ikisini de sütle de yapabilirsiniz. Burada da 3 bardak su bardağıyla unum var. Un değişiklik gösterebilir sevgili arkadaşlar. Ben bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozu koydum. Siz 2 tane kabartma tozu da koyabilirsiniz. Ben 3 bardak unumu hepsini ilave etmedim sevgili arkadaşlar. Sütünüz yoksa sade suyla da yapabilirsiniz. Suyla da güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Ben unumu 3 bardağımı hepsini ilave ettim sevgili arkadaşlar.
İyice çırpın. Tavamı yağladım sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çevirelim. Şöyle biraz tavamıza yağ sürelim. Hepsini böyle yapacağım sevgili arkadaşlar. Pankeklerimiz pişti sevgili arkadaşlar, maşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Peynirle, çikolatayla, neyle arzu ederseniz onunla da yiyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Böyle sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık. Afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.